Bu videoda arkadaşlar sizlere İ M K B endeks analizinden sonrasında pazartesi günü sadece geçerli olan çıkış yapabilecek hisseleri, sonrasında da sadece haftalık dediğim üç tane hisseyi sizlere paylaşacağım. Arkasından da genel yorum yaptığımız Aselsan, Pegasus, Astor, Türk Hava Yolları gibi hisselerin analizlerini paylaşmış olacağım. Videoyu sonuna kadar sardırmadan izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Abone olmadıysanız kanala abone olun. Bildirimlerinizi açın ki bu tip bildirimleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Değerli dostlar, on bir bin seviyelerine kadar yükseldikten sonra geri çekilmeler başladı. on bin dokuz yüz yirmi iki seviyesinde kapatan endeks aslında aşağıya on bin sekiz yüz yirmi bir seviyelerine kadar geriledi. Bu gerilemeyi kabul etmeyen borsa en son kapanışını on bin dokuz yüz yirmi iki seviyelerinde gerçekleştirdi. Bu ne demek? Pazartesi gün yüksek ihtimalle arkadaşlar yukarıya doğru hareket devam edecek. on bir bin yirmi dört on bir bin yirmi sekiz aralığında bandında bir süre oyalanacağını tahmin ediyorum. Sonrasında bir on bir bin yüz seviyelerine kadar yükselmeler olabilir pazartesi günü için. Endeks tarafında durumlar bu şekildeyken sadece pazartesi gün hareket edebilecek, artı üç dört yapabilecek, burada kısa da trade edebileceğimiz hisseleri de paylaşmış olacağım. Bunları da mutlaka eğer değerlendirmek istediğinizde arkadaşlar yüzde ikisine stop koyun. Sonrasında da eğer bahsettiğim kar realizasyonunu gerçekleştirirseniz de yüzde üç dördü alıp çıkmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Pasifik arkadaşlar, Paseo, e, bu hissede yüzde altılık bir kapanış gerçekleşti Cuma günü için. Pazartesi de büyük ihtimalle değerli dostlar bir yüzde üç dörtlük yukarıya doğru hareketi gözükmekte. İlk kısadaki hedefi yüz elli iki seviyeleri, fakat siz de dediğim gibi yüz kırk dokuz seviyelerinde falan hisse kısa bir şekilde verilebilir. İkinci hissemiz Adel. Yükselişine devam ediyor değerli dostlar. Özellikle şu anda çıkış bölgesinde hızlı bir şekilde hareketi devam. Normalde hedefi otuz dokuz seviyelerinde. Siz bu hissenin içerisinde pazartesi gün ilk açılışını bunun gözlemleyin. Burası önemli. Ee, eksi de açabilir. Diyelim ki eksi bir, iki, üç açtı. Oradan aldığınızda he, hafif böyle bir artıya dönmesini bekleyip yüzde üçlük dörtlük bir kar alınabilir Adel için. Bir diğer hisse Sönme. Bu e, dipten dönüş yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Şu yükselişin arkasında bir düşüş gerçekleşmişti. Burada dönüş sinyalini aldı. Bu aldığı sinyalle de bugün yüzde beşlik bir kapanış gerçekleşti. Pazartesi gün büyük ölçüde bu hissede de bir yüzde beş altılık hareket olacak. Dediğim gibi siz bunun içerisinde de yüzde üçlük dörtlük bir kazanç alındıktan sonra çıkış yapabilirsiniz.
Eskar hissesi arkadaşlar. Bu hissede de bugün yüzde üç nokta yetmiş ikilik bir yükseliş söz konusu. yirmi altmış dörtte kapanmış durumda. Ee, normalde seans içerisinde yirmi doksan ikiye kadar gitmiş. Sonrasında geriye doğru çekilmiş gözüküyor. Şu an için burada gördüğünüz şu yükselişin arkasında pazartesi hafif bir e, yükseliş, sonrasında hızlı bir geriye geliş olacak arkadaşlar bu hissede. Onun için eğer değerlendirmeye kalkarsanız mutlaka aldığınız dakika stop koymanız gerekiyor bu hissenin içerisinde. Bu biraz daha diğerlerine göre riskli. O yüzden dolayı da e, çok tavsiye etmesem de ama bir çıkış olacak diye sizlerle paylaşmak istedim. Sekron bu biraz daha böyle kademeli yukarıya doğru hareket edecek bir hisse. E, bu hissede de iki yüz elli dokuz yetmiş beş seviyelerine doğru yukarı yönlü bir hareket devam edecek. Bu hissenin içerisinde yüzde beş, yüzde altı civarında bir kar alınabilir gözüküyor. Yine de kar potansiyeli sizlerin değerlendirmesine bırakıyorum. iki yüz kırk altı kırkı da mutlaka stop olarak aşağı seviyeye aldığınız andan itibaren bırakmanız gerekiyor değerli dostlar. Bu paylaşacağım üç hisseyi özellikle bir hafta bandında böyle tutabilirsiniz diye, e, paylaşacağım. Ama bakın burada önemli kritik yer şurası arkadaşlar. Burası bir direnç bölgesi. Hafif üzerinde kapattı on iki yirmi dokuzla. Bu hisseyi bu civardan aldığınızı varsaydığımda özellikle on iki on sekizde stopunuz kesinlikle olacak. Aşağıya düştüğü an on iki on sekize bu hissenin içerisinde durmayacaksınız değerli dostlar. Ee, yukarı yönlü hareketinde bu hissenin hedefinde on dört elli altılar var. Ee, bunun içerisinde bir yüzde onluk kar haftalık bazda düşünülebilir. Dediğim gibi on iki on sekizde, çünkü borsanın, e, pazartesi gittikten sonrasında geriye düşme ihtimali çok yüksek. O yüzden dolayı da on iki on sekizde stop olarak belirleyeceksiniz. Yukarı yönlü hareketini bekleyebilirsiniz. Diğer hisse de Etyat arkadaşlar. Bunu da haftalık olarak değerlendirin. Bunda risk potansiyeli biraz daha az. Yukarı yönlü yirmi dokuz seksen dörde doğru hareket edecek. yirmi dokuz seksen dörtte diyelim ki otuz on altıya atladı ve seans kapandı. Bunda hedef yukarısı arkadaşlar. otuz dört seviyelerine kadar gelebilir. Ama benim tavsiyem yirmi dokuz seksen gibi bu hisseden de vedalaşılabilir. Kuzeyboru yine aşağıdan yukarıya doğru hareket edebilecek hisselerden haftalık bazda değerlendirilebilir. on beş altmış dört civarında bir hedefi var. Bu hedefe doğru hareket etmekte değerli dostlar. Bu hisse için de hemen stop olarak sizlere on dört altmış yedi olarak belirleyebiliriz. Gelelim büyük hisselerimize.
Aselsan için yorum yapalım arkadaşlar. Aselsan buradaki dönüşlerini tamamladı. Yukarıdaki yüz doksan bir dediğim bir önceki videolarda izlerseniz yüz doksan bir hedefine değdikten sonra tekrar aşağıya doğru düşmeye başladı. Şimdi yüz seksen dört nokta yetmişte duran Aselsan için önemli kritik yer yüz seksen beş otuzun üzerinde hareket etmesi. Sonrasında yüz seksen altıda seansın kapanıyor olması. Pazartesi yüz seksen altının üzerinde bir kapanış gerçekleşirse arkadaşlar tekrardan yukarıya doğru yüz doksanlı seviyelere kadar kısa dediğimiz birkaç günlük işlemde buraya gelebilir. Bunu önümüzdeki günlerde yine takip etmeye devam edeceğiz. Sizlere paylaşacağım videolarda. Hissemiz Pegasus. Pegasus yine direnci kıramadığı için arkadaşlar iki yüz yedi nokta elli civarlarında direnci var. Buraları kırmadığı için yukarıya doğru henüz hareket edemiyor. E, bugünkü kapanışında iki yüz beş altmış seviyelerinde özellikle iki yüz dört elliye kadar çekmiş. Sonrasında yukarı seviyelerde kapatmış gözüküyor. Bunun etkisiyle pazartesi gün büyük ihtimalle iki yüz yedi otuz civarına kadar bir yükseliş bekliyorum. Astor hissesi şu gördüğünüz dalga yine devam. Buradaki yükselmeden bahsettik. Buradan sonrasında tekrar aşağıya doğru bir hareket gerçekleşti. Pazartesi günde bu hissede doksan dört kırka kadar bir yükseliş olacak. Daha henüz yukarıya yönlü bir zıplama hareketi gözükmüyor değerli dostlar. Türk Hava Yolları'nda özellikle de bahsettiğim şu dönüş, bir iki önceki videoda bunları yayınladım. Bu dönüşü yaptıktan sonraki geleceği yer tam nokta atışı olmuştur. Videoyu dinlerseniz anlarsınız. iki yüz seksen bire kadar yükselişini tamamladı. Tamamladıktan sonra da geriye düşmeye başladı. Şimdi pazartesi gün ne olur diye sorarsanız arkadaşlar büyük ihtimalle pazartesi gün şu direncin üzerinde bir hareket bekliyorum. iki yüz yetmiş dört ellide çok sakin yatay gidecek gözüküyor pazartesi için. Ee, yine de üst seviyelere kırabilmesi için bu iki yüz seksen birin üzerinde bir kapanışın olması gerekiyor ki iki yüz doksan üç civarlarına kadar yükselsin. Ama bu hafta Türk Hava Yolları'na kritik gözüküyor, belirtmek isterim. Sizler de yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Özellikle kendi hisselerinizi sorabilirsiniz yorumlarda. Bu hisse hakkında ne bekliyorsunuz onlardan da bahsedebilirsiniz. İyi bir bol kazançlı hafta diliyorum şimdiden. Görüşmek üzere, hoşça kalın.